Annabelle'le gezmeye gidiyoruz. Pembe arabasını çok seviyor. Evet. <laughs> Ama bugün biz beşiği çıkarıyoruz. Ve arabamıza biniyoruz. Gel bakalım. Biberonunu alalım. Tabii ki peçete. Ve pembe kürek. İşte büyük kum havuzuna geldik. Evet, kum girmemesi için hemen ayakkabılarımızı çıkaralım. Küreğimizi alalım. Otur bakalım Annabelle. Kum ne sıcak. Küreğini al. Annabelle elleriyle kazmayı daha çok seviyor. <laughs> Aferin. Bak sana ne göstereceğim. Oo, burada bir şeyler varmış. Evet, hadi birlikte kazalım. Aa, bu el ve ayak. <laughs> Bak. Parmakları sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Harika. Bunlar kum için kalıp. Hadi bakalım, gitme vakti.
Annabelle için bir sürprizim daha var. Hmm, bu şemsiyenin altında ne var acaba? Bir, iki, üç. Oo, yeşil kum. <laughs> Hadi yeşil kumdan kırmızı ayak yapalım. <laughs> Vur bakalım, evet. Gel senin de ayak izini bırakalım. <laughs> Harika oldu. Ee, bakalım ikinci şemsiyede ne varmış? Bir, iki, üç. Vay, bu da kırmızı kum. Evet, şimdi de kırmızı kumdan yeşil el yapalım. Annabelle kürekle vur hadi. Ben çeviriyorum. Süpersin Annabelle. Hadi şimdi eve gitme vakti. Ellerimizi silelim.
Ayaklarımızı da. <laughs> Ve ayakkabılarımızı giyelim.
Annabelle, yeni oyuncaklarını buldun mu? Hadi birlikte oynayalım. Bu pembe kinetik kum. Baksana ne kadar da yumuşak. Al kendin dene. Bu kovada yeşil kum da varmış. Dokunsana Annabelle. <laughs> Bak, burada kalıplarımız var. Bu bir ahtapot. Hayır Annabelle, bu kinetik kum. Kürekle oynanmıyor. Evet, ellerinle oynayabilirsin. Bak, biraz dene. Aferin. Bakalım ne yaptın? Hı? <laughs> Yeşil bir ahtapot. Şimdi de yengeç yapalım. Pembe kumu koy. Aferin. Ben sana yardım ederim.
Pembe yengecimiz oldu. Şimdi ne yapalım? Aa, ne oldu? Karnın mı acıktı? Tamam, şimdi bir şeyler hazırlarız. Çilek, ahududu, elma. Hadi elma püresi hazırlayalım. Sen de yardım et. Elma. <laughs> Harika. Hadi ocağa koyalım. Ocak burada. Evet evet, burada hazırlayacağız. Dur, özel bir kaşık lazım. Tut bakalım. Elmalar elma püresine dönüşüyor. <laughs> Aferin Annabelle. Otur da yiyelim hadi. <laughs> Annabelle ahududu da istiyormuş. Evet, bence de ahududulu elmalı püre daha lezzetli olabilir.
Aferin. Hmm, çok lezzetliydi.